Anne demiyor mu ama? Anne diyor. SİNİRÖTESİ kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte ETS'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son
Sağa dönün.
yük getirmiştik. Yani ETS'de başka bir şey yapamayız yani.
Sağa dönün.
O yüzden yük getirdik. Frankfurt'a, buradan da nereye aldıydım yükü ya? Linç'e mi? Aynen. Linç'e götürüyormuşuz arkadaşlar. Avusturya'daymış.
Düz ilerleyin.
Götüreceğiz, evet.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Bu bir. Hop. Bu iki. Hop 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 hop. Şu da 3.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Tamam dayı. Frankfurt. Evet. Dayı girme o kadar. Girme o kadar. Lan motoru durdurduk. Ama GTA'da bu şeydi ya. Kornaydı ya. Evet, suç benim değil oyunun arkadaşlar. Çünkü bende suç olmaz asla. Düdük. Senin yüzüne arabayı durdurduk. Hoppa.
Düz ilerleyin.
Oğlum bu ETS'de de konuşmak gerekiyor. Konuşacak arkadaşım yok. Evet. Öylece gidiyoruz işte gündüz gece. Amanın. Amanın. O ne lan, tır üzerime üzerime mi geliyor? Ne oluyor? Vay be. Adam sırtında kendini taşıyor ya. Bunu bir de taşıyan Renault'ymuş. Gül gül ölürüm artık. Yok tamam. O da CGN'ymiş.
Kel anla dikenimden güllerim uyansın.
Düz ilerleyin.
Bahçalarından ho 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 kel. Naber lan kel? O ne lan kel? Bırak lan kel. <gasps> Orada durduramazdım, ya devrilecekti ya da hafifçe çarpacaktık. Hafifçe çarptık. Çok hafifti. %3 hasar aldık. Ya bunu götüreceğimiz parayı diğer bölümde verdiğimiz hasarla karşıladık zaten. Yok. Diğer bölümde aldığımız hasarı bu kadardı. Yani arabayı tamir ettirdim de. 11.000 lira para verdik ya. Çok sıkıntılıydı. Çok ciğerimden ciğer gitti yani. Öyle yok neydi lan? Ona ne denir de? Parçamdan parça gitti. Öyle bir şeydi yani. Bizim dayının uykusu gelmiş. 1,5 saat sonra mola verdi. İlk mola yerinde mola verelim gördüğümüz ilk yerde. Darari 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 darari. Evet. Güzel bir dönüş attık orada.
Düz ilerleyin.
Çok yavaşsınız dayı. Da beni en sağlı şeritten götürmeye çalışıyor. Niyeyse lan. Ben kafamı nereye eserse oradan gideceğim oğlum. Sana ne? Allah Allah, çıldırtma beni ya. Bak esneme sesini hiç sevmem. Esner durur artık bu da video boyunca. Hop. Selamun aleyküm. Ay ne güzel bastık ya öyle.
Amanın. Uykusu çok şey oldu. Bir saat kalmış. Ya mola verirsin ya da uyur kalır bu gerizekalı diyor. Bu salak uyursa ben 130'la gidiyorum. %100 bayağı hasar alırız yani. %100 devamı gelmedi yani o yüzden. Ya oyun saatine göre bu bir saatte yetiştirmemiz lazım ya da bir yere benzinlik menzinlik yok mu ya? Hem benzin de az kalmış aga. Tamam, dinlenecek bir yer bulmaya çalışıyorum da hiç yardımcı olmuyorsun. Ben daha ne kadar basayım yani anlamadım ki. 40 dakikamız kalmış oyuna göre. O kadar iş mi olur ya, öyle iş mi olur ya koç ya, birazcık hızlı gidek ya aman. Hadi araç biraz daha hızlı. Ağzına tüküreyim.
Sağdan devam edin.
Ya niye saçma sapan yolları izlettiriyorsun bize ya? Üf, yavaşlatacaksın, yarı yarıya düşüreceğiniz ya. Ya düz gideceğiz madem, niye böyle mal gibi dönüyoruz ki buradan? Hani bunun bir mantığını söylerseniz de. Sanki yolları Türkler yaptı ya. Bu kadar da saçmalık olmaz ya. Düz gidecek o zaman sağa dönün. Sola döneceğiz o zaman geriye dönün ya. Ona bir şey bulamadım. Sağa dönecek adam düz gider. Sola dönecek adam sağdan gider. Hoppa.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Ulan ne güzel girdiydim ben. Hadi bakayım. He, kalan süre 11 saat. Sıradaki molayla eşdeğermiş. İyiymiş o zaman. Şöyle komple yolu ışıtayım da. Geldi girdi geri zekalı ya. Allah Allah ya.
Şimdi bu araç 8 ton taşıyormuş oğlum. 8 ton dediğin nedir ki gülüm? Ben tonlarcasını çekmişim. Olmadı da neyse. Olduğu kadar, olduğu kadar. Bu kadar. Anne demiyor mu ama? Anne diyor. Tırırı, tırırırırırırırırı. Evet. <laughs> Canımız niye sıkılır? Anne, anne diyor bak. Bayağı kulak şişiriyor ama benim şu an kulaklar yok oldu mesela. Ama yaklaştık ya. 200 kilometre kalmış. Bak hele deminden şimdi. Ya madem yavaş gidiyorsunuz niye önüme geçiyorsunuz ya? Terbiyesiz lavuklar ya. Dayı müsaade et. Hız sınırı yokmuş burada o zaman. Düğün devam ediyor chatim. Ay akşamdan ışıktır, yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar. Küm şimşir kaşıktır, dilov dilov yaylalar. Hüküm şimşir kaşıktır, dilov dilov yaylalar. Nota bilgim bayağı yüksektir yalnız arkadaşlar.
Arabanın her yeriyle oynuyorum. Canım çok sıkıldı çünkü. Yol çekilecek gibi değil. Bayağı uzunmuş ya. Bu kadar da olmaz ya. Ne bulursam oynuyorum ya. O kadar da hemen hemen. Abin geliyor lan. Aç yolu, aç yolu, aç, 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 aç. Abinize köprü yapıldı oğlum. Aç yolu, aç, aç. Tırırı. Bak kulak şeye alışmış korna sesine. Korna sesini bekliyor. Aga 140'la gidiyorum. 140'la gitmesem orada durur benzin alırdım da 140'la gidiyorum. Yani onu yavaşlatamam. Yavaşlatmam. Öyle diyeyim. Çünkü yavaşlatamam. Onu başaramam manasına gelir ama yavaşlatmak istemiyorum. Tamamen kendimle alakalı şahsi bir durum. 100 kilometre kalmış. Güzel güzel. Yağlaşmışık, yağlaşmışık. O zaman şuradan geçecektim de. Üşendim. Hop. Burada hani para teklif etseler bile o hızla dönemem. <laughs> Geliyor, kafa atıyor ya bir de ya. Allah Allah ya. Şu uzunu kapatalım bari. Köprüden gideyik çünkü. Hop. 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 Hop hop hop.
Soldan devam edin.
Emriniz olur. Hanımefendi.
Şuradan şöyle bunun önüne kıraraktan sol yapamam mı? Yaparım çünkü ben
Sol çıkışı kullanın.
konuşmayayım. <laughs> Ya geldi mal gibi girdi ya. Hiçbir sağa soluna bakman ya. Andaval ya. Andaval ki ne andaval ya. Geldi lönk din vurdu mal ya. Bak şuraya bir yere benzinlik koyacaklardı. İnsanlar yavaşlamayacaktı. İşte bak saçma sapan yol yapmışlar.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Linz. Linz'e giderken aldı da bir yağmur.
Sağ çıkışı kullanın.
Hop hop.
Sağa dönün.
Sağa dönün. Şunu aç hele. Önümü görmüyorum. Şöyle bir kıvıralım. Kıvır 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 kıvır. Kıvırt. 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 Biraz daha kıvırt. Şöyle şöyle kıvırt. Böyle böyle kıvırt. Hop.
Sola dönmeye hazırlanın.
Galiba da aynı tek teker devam ettik. <laughs> Neyse ya, olur öyle arada. Ya senin ben ağzına tüküreyim.
Sola dönün. Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalın, sağlıcakla kalın. Yeah, bunu yapmasam ölürdüm.
Sağa dönün. Son durağa geldiniz.
Bu sefer şu kadar uğraşmayacağım en azından. Şu kadar uğraşabilirim. Ona kendime güveniyorum.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Bay bay.